Zeynep, dayı sana ne diyordu? Seyhan dayı sana ne diyordu?
Fıstık.
Fıstık diyordu. Dayıyı seviyor musun?
Seviyorum.
Ama bana bakıp söyle anneciğim. Dayıyı seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Dayı buyur.
Dayıyı özledin mi?
Özledim.
Ha?
Fındık diyorum.
Fıstık diyordu. Dayıyı özledin mi? Zeynep, dayıyı özledin mi kızım?
Özledim.
Dayı nerede biliyor musun? Nerede dayı? Hı?
Gitti, kayboldu.
Kayboldu, gitti, kayboldu. Nerede kayboldu kızım? Çok uzaklara mı gitti?
Hayır, çok uzaklara gitti.
Nereye gitti biliyor musun?
Of of of, ne mi ya?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Of of of, ne mi?
Yine mi? Zeynep, öpücük yollar mısın dayıya? Ama bana bakıp yolla kızım. Zeynep, bana bakıp yollar mısın? Zeynep, dayıya öpücük yollar mısın?
Zeyno koş, dayın kapıda.
Nereye gidiyorsun?
Aç kapıyı.
Yavrum bu dünyada çiçeklerin soldu ama cennet kapısında çiçeklerin açsın yavrum. Yavrum mekanı cennet olsun. Allah seni iyi kullarında dergasına alsın yavrum. Bu dünyada işin yarım kaldı, o dünyada tamam yavrum. Cennetin kapısına beni de bekle. Bir gün ben de geleceğim yavrum. Yavrum ama olmadı iş böyle yavrum, olmadı. Beni dünyada cefaya sefaya bıraktın yavrum. Çile için mi bıraktın beni burada yavrum? Neden beni burada bıraktın yavrum? Neden güzel abi aileni bıraktın, yeğenleri bıraktın, kardeşleri bıraktın? İsteseydi canımı verirdim, isteseydi dünyayı sana satın alırdım. İsteseydi aklımı, böbreğimi, her şeyimi, gözümü sana verirdim yavrum.
Benim de iş.
Sana verirdim yavrum her şeyimi. Dünya bana zindan gibi yavrum. Zindan gibi. Burada yaşamak istiyorsun. Yaralı geyik gibi yavrusunu kaybettim. Seni tecer dağına bıraktılar yavrum, yetişemiyorum yavrum.
Biz çok üzgünüz. Ama tabii onun hani haksız olduğundan değil, haklı olduğunu da biliyoruz. Ama ne çare ki elimizden bir şey gelmiyor. Allah'ımızın tek dileği, tek isteği hani biz de o tarafa gittiğimizde ona kavuşmak istiyoruz.
Seni çok özlüyorum.
Ve bir de evet onu çok özlüyoruz. Çok ama çok özlüyoruz.
Merhaba. Ne desem ne konuşsam boş bu saatten sonra. Bundan sonra hayatımın geri kalanı büyük bir boşluk, büyük bir eksiklik içinde yaşayacağım. Çünkü sen artık yoksun yanımızda. Bazen diyorum ki 5 dakikalık bir ölüm olsa da seni görsem. Sarılsam, boynuna sıkı sıkı koklasam. Dokunabilsem keşke. Ama yoksun artık. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim abi. Bir gün kavuşacağız, bunu biliyorum. Umarım iyisindir. Kendine iyi bak.
İşte Seyhan Kartal.
Dağlar eşkıyası hadi. Hadi. Sus lan kırılıyor.
Kalkar çekim ya.
Çekme tamam. İstemiyorum çekme. Allah'ım ya. Tamam kapa kapa.
Seyhan. Bak.
Ağla anam, ağla bacılarım. Ağla ki dinsin acın. Ağla anam dağlar inlesin. Ağla ki feryadın yürekler vicdan eylesin. Sen anasın. Çınarın vicdanın gitti. Gülmeyi unuttunuz. Huzuru mutluluğu unuttun. Ağla anam ağla.
Sivas'tan
Bir gün yine kavuşur koklarsınız. Hepimizin varacağı ahiret.
Hasreti Seyhan'ı
Yol uzak olduğu kadar yakın. Ama bir o kadar da acı.
Yeşil yeşil bakan gözleri
Ağla. Ağla cennet bahçesinde olan o can güzeli sana baksın. Gelsin rüyalarına. Ağla ki gözyaşın Seyhan Nehri'yle kavuşsun.
Yeşil yeşil bakan gözlerini gördüm Gazi'nin içinde Seyhan Kartal.
Kızılırmak ile bütünleşsin. Yarınlar yıldız bir gül bahçesinde sönmesin. Güneşin sen ay babam olsun. Biz de etrafında kutup yıldızı. Nefes ile sevsin. Ağla yüreğin hafiflesin.
Ne desem bilmiyorum ki.
Ağla anam, ağla bacılarım, ağla babam, ağla.
Hiçbir şey seni geri getirmiyor. Elinde sonunda biz de geleceğiz yanına. Canım kardeşim. Kimiler diyor unut. Ben diyorum bırak. Bu acı kardeşimden yadigar. Ne desem? Senle sıkı sıkı sarılabilsem, koşabilsek beraber. Tecer dağları bir kez daha gezsek, naralar, türküleri söylesek. Senin kıymetini bilemediler kardeşim. Bu dünyada en tertemiz insanlardan birisin. Şu gibi tertemiz insan bulmak çok zor. Seni çok seviyorum kardeşim benim. Yıldızlar üzerinde eksik olmasın. Kendine iyi bak, oldu mu? Öpüyorum seni.
Lanet olası zalim dünyası, içimde bıraktın bunca yaşı. Ne ana dedin ne de kardeşi, Gazi'nin içinde gözümün yaşı. Ne ana dedin ne de kardeşi, Gazi'nin içinde gözümün yaşı.
Seyhan Kartal 23 Ocak 1983 Sivas ili Kervansaray köyünde doğdu. Hayatı boyunca bu köyü çok sevdi. Hep çocukluğunu aradı. Belki hayatının en mutlu günleri yaşadığı o çocukluğuydu. Her daim kibar, tertemiz bir insandı.
Gazi'nin içinde divane gezer, bana bakar durur o yeşil gözler.
Hayatında hiçbir kimseyi incitmeyi ve incitmekten korkan bir insandı.
Sokak sokak duran o ayak izler, Gazi'nin içinde bir fidan gezer. Sokak sokak duran o ayak izler, Gazi'nin içinde bir fidan gezer.
Seyhan bu kirli, kokuşmuş düzeni hiçbir zaman sevmedi, uzlaşmadı. Her daim şu kelimeyi derdi. Abi, bu dünya neden böyle ya? Neden bu zalimlerin dünyası? Neden kötülerin dünyası? İyi olmak, temiz olmak, kibar olmak suç mu?
Ali Kartalım, yürek dayanmaz, güneşin doğduğu yere bakılmaz. Sana bakan bu göz asla durmaz, Gazi'nin içinde Seyhan Kartalım. Sana bakan bu göz asla durmaz, Gazi'nin içinde Seyhan Kartalım.
Seyhan. Seyhan.
Bir çınar ağacı altı yaslanmış, bakıyorsun gülercesine. Öyle de güzel gülüyorsun ki. Cana hasret, sevgiye hasret, masum bakıyorsun.
Yaslandın çınar ağacına. Çınar dedi, hey fidanım, ne de kibarsın. Yaslan kokun gelsin bana. Yaslan ki huzur dolsun. Yaslan ki anlatayım seni geleceğe. Çok canlar gördüm çok. Ama senin gibi bir masum, tertemiz az gördüm. Yaslan hey yeşil gözlü yaslan. Hey nazik kibar can. Bu dünya sana dar geldi. İki cihan sana az geldi. Gel yaslan, otur, gölgeme ayrılma hiç. Sen varlığınla hep var olacak. Ben çınarsam sen de suyum toprağım olacaksın. Uyu, uyu, bak yaprak sesleri, cır cır böcekleri, kışın sevdiğin fırtına sesi, hikayeler anlatacağım sana. Uyu fidanım uyu, uyu yiğidim uyu. Ben varım artık, korkma. Seni bu dünya anlamadı seni. Doymadı feryadını. Onca zalim katil içinde ne işin var? Uyu. Onlar ki yanacak, onlar ki sana bu zulmü yapanlar er geç hesap verecek. Uyu gölgemde uyu, uyu fidanım, uyu.